Dolaşıyoruz, şöyle bir merhaba diyelim dedik.
Merhabalar, nasılsınız?
Nasılsınız? Şükür iyisiniz değil misiniz?
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı işler olsun. Cem Dereli ben, Saadet Partisi'nin belediye başkanı adayım.
Ee, bilgimiz var, teşekkür ederim.
Belki tanıyorsunuzdur. Şöyle bir dolaşıyoruz. Dün Vali Bey'e uğradık. Bugün de arkadaşları dün tamamını bitirememiştik gitsin diye. Şöyle bir merhaba diyelim istedik.
Hoş geldiniz diyelim tekrar.
Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. otuz bir Mart'ta Zonguldak'ı değiştirelim.
İnşallah.
Daha güzel bir Zonguldak olsun. Evet, Allah razı olsun.
Saadet Partisi Zonguldak Belediye Başkanı adayı Cem Dereli valiliği ziyaret etti. Ziyarette Merkez İlçe Başkanı İsmail Üstünyer ve belediye meclis üyeleri de hazır bulundu.
Çok memnun oldum. Görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun. otuz bir Mart'ta Zonguldak'ı şöyle değiştirelim, güzelleştirelim istiyoruz.
İnşallah.
Ama desteklerinizle tabii.
İnşallah.
İnşallah hayırlısıyla.
Çalışmalarımızı takip ederseniz de çok memnun olurum. Sosyal medya hesaplarımızdan Zonguldak için güzel şeyler söylüyoruz.
Basından takip ediyoruz.
Enerjimiz de yüksek, motivasyonumuz da yüksek.
Evet.
Ama tabii sizin desteğiniz çok önemli. Destek olmadan, oy olmadan.
Tabii tabii tabii.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Desteklerinizi bekleriz inşallah. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Hayırlı olsun.
Allah'a emanet olun.
Hayırlısı olsun.
Kolay gelsin.
Başarılar dileriz.
Hayırlı işler olsun.
Başarılar.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
otuz bir Mart'ta desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Daha güzel bir Zonguldak yapalım diyoruz.
İnşallah.
Oylarınızla, desteklerinizle inşallah. Çok memnun oldum. Kolay gelsin. Görüşürüz. Sağ olun. otuz bir Mart'ta inşallah. Çok memnun oldum. Kolay gelsin. Görüşürüz. Sağ olun. Nasıl gidiyor çalışmalar? Saadet Partisi'nin belediye başkanı adayım ben. Cem Dereli ismi. Desteklerini bekliyorum inşallah. Sağ ol. otuz bir Mart. Hangi mahallede oturuyorsun? Öyle mi? Desteklerini beklerim. Ev halkına çok selam. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Sağ ol. Kolay gelsin. Görüşürüz. Sağ ol. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ne güzel sizi görmek. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
İyi Allah'a şükür. Geniş bir ev sohbeti yaptık artık. Zaten burada çok uzun bir şey söylemeye gerek yok.
Evet, evet. Eyvallah.
Şöyle dolaşıyoruz.
Buyurun.
Bir destek turuna çıktık.
Zonguldak'ta değişimin ateşini başlattıklarını ifade eden Saadet Partisi Zonguldak Belediye Başkanı adayı Cem Dereli, söylediklerimiz, sahada konuştuklarımız, vaatlerimizin arasında bulunan birçok projemiz şu anda tüm adayların gündeminde. Zonguldak'ta temel sloganımız olan artık Zonguldak hak ettiği bir yaşamı sunmak noktasında Zonguldak'ı daha güzel, daha yaşanır bir kent haline getirmek istiyoruz. Söylediğimiz noktayı geçen AK Parti İl Başkanı yılın altmış yedinci gününün Zonguldak günü olması konusundaki bir açıklamayla bizi takip ediyor. Allah razı olsun. En azından bizim söylediğimiz noktada artık Zonguldak'ta bir şeylerin değişmesini ifade etti dedi.
Bugün gene saha çalışmalarımıza sabahın erken saatlerinde Zonguldak Valiliğinde dün yapmıştık bir ziyaretimiz. Kalan ziyaretleri, kalan e, hemşerilerimizle sohbet etmeyi, selamlaşmayı yaparak sürdürüyoruz. İnşallah Zonguldak'ta değişimin ateşini daha seçim satındayken başlattık. Söylediklerimiz, sahada konuştuklarımız, vaatlerimizin arasında bulunan birçok projemiz şu anda tüm adayların gündeminde. İl başkanları, adaylar, tüm diğer partideki Partilerdeki seçim unsurlarının hepsi bizleri izliyor ve takip ediyorlar. Zonguldak'ta temel sloganımız olan artık Zonguldak'a hak ettiği bir yaşamı sunmak noktasında Zonguldak'a değişimi başlatmak, Zonguldak'ı daha güzel, daha yaşanılabilir bir kent haline getirmek için söylediklerimizin etkisini sahada görüyoruz. Zonguldak'ın bir marka olması, artık Zonguldak'ın Türkiye çapında tanınır bir kent olması için söylediğimiz mottoyu geçen AK Parti İl Başkanı yılın altmış yedinci gününün Zonguldak Günü olması konusundaki bir açıklamayla bizi takip edip Allah razı olsun en azından bizim söylediğimiz noktada artık Zonguldak'ta bir şeylerin değişmesini ifade etti. Zonguldak'ta bir ışık yaktık. Şu anda bile Zonguldak'ta demin dediğim gibi hem seçmenlerimizin gözünde hem diğer rakiplerimizin çok ciddi anlamda izleyip takip ettiği bir çalışma yapıyoruz. İnşallah Zonguldak'ta bu sürecin sonunda otuz bir Mart'ta hak ettiği bir yaşama Zonguldak'a kavuşturup Zonguldak'ı artık bir marka olarak Türkiye'de en yaşanılabilir, en standartları yüksek il olarak bir noktaya getireceğiz. Tabii ki kıymetli seçmenlerimizin ve vatandaşlarımızın desteğiyle. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.